Ben Barış, bir oyuna aşık oldum. Bir oyuncunun başına gelebilecek en iyi şey. Sahnedesin ve dünya ile ilgili bir şey söylüyorsun. Hayata bir şey söylüyorsun. Tiyatronun, yani tiyatro adına konuşmaktan bahsediyorum aslında. Tiyatronun kendisi hayata ne söyleyecek? Şimdi yaşamımıza ne söyleyecek bugünkü dünyaya? Ben Barış, bir oyuna aşık oldum. 2008 yılında sahnelenen Vur Yağmala Yeniden. Tiyatro okurken 2008 yılında birinci sınıftaydım ve o zaman böyle çok oyun izliyorduk. Hem de böyle hocaların da ittirmesiyle her hafta bir oyuna gidiyordum. Çok inanılmaz çok oyun izlediğim bir seneydi ve o zamanlar böyle yaşım da küçük olduğu için oyunları çok iyi kritik edemiyordum. Yani izlediğim şeyleri işte oyuncuyu beğeniyorsam bir de tırnak içinde konu iyiyse iyi olduğunu düşünüyordum. Sonra bir gün bir oyuna gittim. Bu oyun Dot Tiyatro'nun Vur Yağmala Yeniden oyunuydu. Etkilendiğim şeylerden birincisi, tiyatroya gittiğimde oyuncular dışarıdaydı. Çok tuhaf hissetmiştim. Yani böyle gittiğimiz yer bir tiyatro sahnesi de değildi. Bilsar binasında oynuyorlardı. O başlı başına ilginç bir şeydi benim için. Bir de böyle birazdan izleyeceğim oyuncuların böyle sağda solda olma hali bana çok ilginç geldi. Böyle bambaşka bir yaklaşım olduğunu hissettim. Oyunu izledim. Oyun 16 kısa oyundan oluşan bir projeydi aslında. Çok kocaman bir projeydi. Ben biraz dağınık izledim. Ve hepsinden çok etkilendim. Her böyle eve gidişimde çok küçüğüm, mesleğe yeni başlamışım, bir takım fikirlerim var ama böyle bölük pörçük. Yavaş yavaş toparlandığını hissetmeye başladım. Meslekle ilgili fikirlerim. Sonra o oyunlardan bir tanesi bir ana, İpek Bilgin oynuyordu. Daha önce aslında onu sahnede izlemiştim. Devlet Tiyatrosu'nda bir oyunda izlemiştim. Ama bu mesafeden bu hikayenin içerisinde çok zor bir şey oynuyordu. Oyun bu arada Körfez Savaşı ile ilgili idi totalde. İpek sahneye girdiği anda üzerindeki yükü görebilmiştim yani. O yaştayken onu görebilmiştim. Çocuğu askerde ölüyor, iki asker gelip ona buna haber veriyordu. O kadar tuhaf bir şey hissetmiştim ki böyle aslında şimdi buradan düşündüğümde bütün bu meslek için bir soru sormuştu bana diyebilirim yani. O performans, o oyun. Bazı şeyler var yani oyunculukla ilgili bazı alanlara girmen gerekiyor ve bu alanlar biraz karanlık ve zor alanlar, riskli alanlar, cesaret isteyen alanlar. Oraya girmeye cesaretin var mı yok mu gibi bir soru sordurmuştu bana.
Ve bu soru böyle uzun zaman böyle aklımdan çıkmadı. Her gün okula gidiyorum, sürekli böyle sahne çalışıyoruz, sınavlar falan filan. Ve her karşıma çıkan tekstte bir tiratta ya da bir sahnede bu soru kulağımda kaldı. Yani bu alana girmeye cesaretim var mı? Bu gerçekliğe girmeye cesaretim var mı? Mesleğe bütün bakışımı belirleyen oyun diyebilirim. Öte yandan oyunun kendisi de öyleydi. Yani aslında bütün Vur Yağmala Yeniden projesi de öyleydi. İlk defa yönetmenlikle ilgili düşünmeye başladım. Çünkü oyunları izlerken oyuncuyu izliyorum. Yani aklım o kadar çalışıyordu. Ama orada bir de rejisör var tabii. Şöyle bir an hatırlıyorum. Dramaturji dersindeydim. Oyunla ilgili düşünüyorum. Leman Yılmaz dersi veriyor. Hoca bir şeyler anlatıyor ama ben böyle kafamın içerisinde hala oyun var. Ve şöyle bir şey geldi bana. Oyuncular niye dışarıdaydı? Yani bunu hep soruyordum. Biraz da onları izleyeceğim. O büyüyü kırıyor mu acaba? Yani biraz böyle muhafazakar bir bakış açım da var tabii ki. Ve sonra anladım ki bütün hikayede o savaş, ölümler, bütün hayatta mesafe koyduğun her şeye yönetmen o mesafeyi kaldırıyor aslında. Aa olmuştu. <laughs> Böyle resmen şey oldum, böyle şoka girmiştim. Yani yönetmeni anladığımı hissetmiştim. Oraya gidiyorsun, oyuncular orada, okey artık mesafe yok. Okey artık izleyeceğin şeyde bir mesafe yok. Sonra da böyle gerçekten Dot'un bütün oyunlarını izledim aşağı yukarı. Bir yıl sonra DOT'ta asistan olarak başladım. <laughs> Oraya gittim ve böyle okulu bıraktım. <laughs> Sonra okula gitmemeye başladım. Ve çok fazla oyunun rejisinde çalıştım. Murat abinin asistanlığını yaptım, paspas yaptım. İnanılmaz iyi oyuncuların prova süreçlerinde nerelere girdiğini, nerelerden çıkamadığını gördüm çıplak gözle. Ve aslında orada geçirdiğim 2 seneden mezun oldum diyebilirim. Sonra gel zaman git zaman hayat biraz aktı ve benim birkaç yıl önce sahnede izleyip bana meslekle ilgili çok büyük bir soru sorduran, hatta daha büyük bir şey söyleyeceğim. Bu işi yapmak istiyor muyum, istemiyor muyum? Ma cevap veren İpek Bilgin'le aynı oyunda oynadım. <laughs> Ve yani çok büyük bir şeydi benim için. O zaman 21 yaşındaydım ve olağanüstü bir tekstti. Uğrak Yeri, Vincent River, Ridley'nin oyunuydu. Ve beni aslında yönetmen seçmedi oyuna. <laughs> Bir audition yaptılar. Craft'ın insanları girdi ve ben de dışarıdan audition'a giren galiba yanılmıyorsam tek oyuncuydum. Ve son 5'e kaldık. Şimdi böyle hepinizin tanıdığı, izlediği böyle harika oyuncularla beraber hem de. Audition bitti. Ben böyle aşağıda bekliyordum merdivenlerde. Sonra İpek geldi ve çok stresliyim falan. Seni seçtik dedi bana. Böyle şoka girdim. O da topuklu ayakkabı sayesinde seçtik dedi. <laughs> O an bir an anlamadım ama şöyle bir şey vardı. İyi hatırlıyorum. Bir tiradım var. Yani bana audition için verilen bir tirat var. O tiratta da bir ölüm görmeyi anlatıyorum aslında. Bir harabenin içerisinden geçiyoruz. Travmatik bir şey anlatıyorum. Rachel var oyunda. Yani sahnede hiç görmüyoruz ama sürekli bahsettiğimiz bir karakter. Nişanlım.
Ve Rachel'la yürüdüğümü anlatıyorum. Bir yandan ağlıyorum ve şöyle bir an <laughs> vardı. İşte yürüyorum, şöyle şeyler oluyor. Rachel'ın da topuklu ayakkabısı var, yürüyemiyor falan. O topuklu ayakkabıya kızıyorum yani <laughs> orada. Neden böyle bir şey yaptım hala hatırlamıyorum ama yani İpek beni o topuklu ayakkabıyla seçmiş <laughs> kendine.
Her yerde çöp var. Eski istasyon tam karşımda. Her yerde çöp Hava karanlık, bir de bir yerden gelen köpek Eski istasyon tam karşımda. Oradayım. Şimdi tuvaletteyim. Her yerde çöp var.
Çok güzeldi. Sonra böyle inanılmaz uzun bir prova dönemine girdik. Şimdiden baktığımda anlıyorum İpek'in standardında o tecrübede bir oyuncunun çok genç bir partnerle iki kişilik bir oyunda bu cesareti alıp oynaması çok mucizevi geliyor. Yani nasıl bana güvenmiş, inanmış onu da hiç anlamış değilim gerçekten. Çünkü yönetmenimiz de çok gençti. Oyun çok zordu. Gerçek zamanlı. Ben sahneye giriyorum, İpek sahnede ve oyun başlıyor ve kendi zamanında akıp bitiyor. Ve ciddi ağır bir oyundu. O prova dönemi benim için ya trilyonlarla satın alamayacağım bir dersti aslında. Yani inanılmaz bir okuldu. Sonra provaya başladık. Oyun çok zor bir oyundu. Tekstin yani bir ölümle ilgili bir oyundu aslında. Bir kadın oğlunu kaybediyor ve bir çocuk aylarca onu takip ediyor. Bir gün yukarı gel diyor. Kapı açılıyor, çocuk içeri giriyor ve hikaye başlıyor. Çocuk aslında ölen çocuğu bulduğunu iddia ediyor. Polise haber verdiğini iddia ediyor. Ama hikaye açıldıkça açıldıkça anlıyoruz ki aslında bu çocuk ölen çocuğun yani kadının oğlunun sevgilisi olduğu ortaya çıkıyor. Ve iki karakter üzerinden işte bunu saklama, bundan utanma, bütün bu mahalle baskısı ve bir ölüm acısı gibi kavramlar üzerine inşa edilmiş bir teksti. Çok zor bir oyundu. Gerçekten çok zor bir oyundu. Çünkü gerçek zamandan akıyordu hikaye. Yani ben içeri giriyordum, İpek oradaydı, göz göze geliyorduk ve oyun başlıyordu. Çok enteresan bir şey söyleyeceğim. Oyunu 2 ay falan çalıştık ama yaklaşık bir ayını şuna çalıştık. İpek içeride, ben geliyorum, gözüne ne oldu diyor. Bir yara var gözümde. Yok bir şey diyorum. Bunu bir ay çalıştık. Yani şaka yapmıyorum. Yani içeri giriyorum, gözüne ne oldu? Yok bir şey, çıkıyorum. Tuvalete gidip ağlıyordum falan. Ben bir tuvalete gidebilir miyim falan deyip artık böyle olmayan <laughs> şeyi ne olduğunu anlamaya çalışıyordum ama İpek'in oradaki ısrarını çok iyi anlıyordum. Çünkü bu iki insanın karşılaşması ne demek? Ya bunu anladığımız anda hikayenin büyük bir kısmını anlayacağız. Öyle ki yani bütün o küçük anları o kadar çok çalıştık ki oyunun sonunda benim bir tiradım vardı. 6 sayfa.
Bütün hikayeyi baştan anlatıyordum. Gerçeği konuşuyordum. Premierden bir gün önce çalıştık. Yani premierden bir gün önce ilk defa ben orayı oynadım. Bir şeyler söylediler. Hem Sami hem İpek. Sonra tamam böyle yap dediler ve premierde oynadım. Ona zaman kalmadı. Ve benim telaşımı İpek bitirmişti yani. Boş ver. Bunlar kolay. Yani bütün bunlar kolay ama o karşılaşmayı anlamamız lazım. Bu iki insanı anlamamız lazım diyordu. Ve dolayısıyla aslında o prova dönemi yani benim için çok çok büyük bir okuldu. Çok şey öğrendim. Her şeyden öte yaklaşmayı öğrendim. Yani bu çok büyük bir hazine. Biz okuldayken böyle sürekli aslında hep dışarıdan dışarıdan bir şeyler öğreniyoruz. Her şeye dışarıdan bakmayı öğreniyoruz. Bunu ben o zaman da anlıyordum. Biraz sezinliyordum ama bunu böyle ifade edecek kelimelerim yoktu aslında. Sonra Vur Yağmala Yeniden, ardından gelen Dot'ta İpek'le çalışmak ve diğer o harika oyuncularla ve Murat Daltaban'la çalışmak ve sonrasında Burak yerine oynamak bendeki bütün bu boşlukları doldurdu aslında. 10 küsur yıldır oyunculuk yapıyorum. Yani çok fazla oyun çalıştım, çok fazla rol çalıştım. Hala be hala böyle o bir tekst önüme geldiğinde, bir rol önüme geldiğinde hep oraya dönüyorum. Yani nasıl bakmıştım, nereden yaklaşmıştım ve buradan nasıl çıkacağım? Ve farkında olmadan aslında bütün bu süreç hem aşık olduğum oyun hem de sonrasında İpek'le geçirdiğim süreç bana çok çok büyük bir hediye oldu yani. Vur Yağmala Yeniden de çocuğu ölen bir kadını oynuyordu İpek. Yani o haberi alma anını ve devamını oynuyordu. Uğrak yerinde ise aslında aylar önce çocuğunu kaybetmiş bir kadını oynuyordu. Özünde çocuğunu kaybetmiş birini oynuyor aslında. Çok benzer bir durumun içerisinde. İnanılmaz bir nüansla ayırmıştı ikisini birbirinden. Yani çünkü ona odaklanmamıştı. Benim anladığım kadarıyla oraya odaklanmamıştı. O andan sonrasına odaklanmıştı. Vur Yağmala Yeniden de agresif ve dünyaya söyleyecek çok şey olan bir kadın oynuyordu İpek. O yüzden mesela ben çok etkilenmiştim. Onu çok iyi hatırlıyorum. Yani ve bunu böyle yıllar sonra onunla konuştuğumda da bana şunu söylemişti. Bu bir oyuncunun başına gelebilecek en iyi şey. Sahnedesin ve dünya ile ilgili bir şey söylüyorsun. Hayata bir şey söylüyorsun. İnanılmaz lüks bir şey. Bizim oyunda ise daha kırılgan bir şey oynuyordu aslında İpek. Çok daha kırılgan bir şey oynuyordu. Vur Yağmala Yeniden de bütün oyunları izledikten sonra kafamda oturmaya başlayan şey aslında bir yaklaşımdı. Yani bahsettiğim gibi soru soru sormaktı. Aslında sonra mesleğe başladığım an itibariyle bu kafamda hep oldu. Yani bunu hep yönetmene sorma ihtiyacı duydum açıkçası. Her zaman ben bir de yönetmenliği çatışmaktan, kavga etmekten hiç korkmam. <laughs> Hiç çekinmem. Hep sordum yani bu oyunu yapıyoruz, bu teksti yapıyoruz, niye yapıyoruz, niçin yapıyoruz, tam olarak kime ne söylemek istiyoruz? Hep bu soru üzerinden gitmeye çalışıyorum aslında. Seçtiğim oyunları da bu rolü oynayacağım ama bu rolü niye oynayacağım? Ben sadece oyuncu olarak sahnede böyle görünmek istediğim için mi? Sahnede böyle bir şey oynamak istediğim için mi? Yoksa Totalde tiyatronun, yani tiyatro adına konuşmaktan bahsediyorum aslında. Tiyatronun kendisi hayata ne söyleyecek, şimdi yaşamımıza ne söyleyecek, bugünkü dünyaya? Hep bu sorunun peşinde koştum ve bu bana şöyle de bir ehlileştirdi de beni aynı zamanda. Rol seçmemeye de oyun seçmeye başladım dolayısıyla aslında. Şimdi size bahsettiğim bu 2008 yılında Vur Yağmala Yeniden'i izlemem. Ondan sonra İstanbul'da peş peşe böyle inanılmaz iyi oyunların olduğu bir dönem başladı aslında. Bu 2010-2011 yılında aşağı yukarı zirvesini gördü. AKM arkanıza kalıyordu. İstiklal'e giriyordunuz ve yaklaşık 150 metrede bir tiyatro vardı. Her yer tiyatro. İnanılmaz bir dalga başlamıştı aslında. İşte Galata'ya kadar, hatta oradan Karaköy'e kadar. Cihangir'de Craft açıldı o sene. İşte ikinci kat hala İstiklal'deydi. Galata Perform, inanılmaz bir tiyatro ortamı vardı. Bugüne hala herkes şeyi söylüyor. Mesela son birkaç yıldır şöyle bir laf geziniyor. Tiyatronun altın çağı. Buna asla katılmıyorum. Hatta bunu çok yanlış buluyorum. <laughs> Bunu buradan gerçekten söylemekten de hiç çekinmiyorum. Çünkü tiyatronun altın çağı oydu aslında. 2011, 2012 bu geziyle beraber Beyoğlu'na yapılan böyle korkunç saldırıdan sonra tiyatrolar oradan ayrılmak zorunda kaldı. Tiyatrolar aslında ittiler, ittirildi. Kadıköy'e taşındı. Şu an orada da harika bir dalga var. Ama benim mesleğe başladığım o yıllar, 2010, olağanüstüydü. İnanılmaz iyi yazarlar, yönetmenler çıktı. Bugün hala belki tiyatromuzun tansiyonunu tutan yazarlar, aşağı yukarı hepsi o dönem yazmaya başladı. Aklınıza gelebilecek 10 kişiyi düşünün, hepsi o dönem başladı. O yüzden tiyatro için çok kıymetli bir şeydi o yıllar. Ve seyirci oyun izlemeye gidiyordu. Ya bunu hissediyordun. O oynamış, bu oynamış, isimler bilmem kimsenin umurunda değildi aslında. Orada bir tansiyon var ve insanlar o tansiyonu paylaşmaya geliyorlardı. Biz mesela çok ilginç şeyler yaşardık Taksim'de. Tiyatroya geldiğinde Beyoğlu'na. Abi kaç kişiyiz akşam falan direkt bu soru sorulur. İşte şu kadar kişiyiz, çok az kişi. Oyun saati bir gelirdi, kapalı gişe. Çok fazla kapı seyircisi gelirdi. O dağıldı şimdi. İnsanlar böyle isimlere... Ya bunda bir beis görmüyorum aslında. Ama bunu sadece böyle bu alanı çok domine etmesinden rahatsızlık duyuyorum. Yani sadece insanların bir televizyonun bir uzantısı olarak oyuncu seyretmeye gitmesi aslında karşılıklı bir ilişkiye zarar veriyor. Ne oluyor? İşte insanlar, televizyon ünlüleri sahneye çıkıyor. Tiyatro hiç kimsenin tek elinde değil, hiç kimsenin oyun bahçesi değil. Herkes sahneye çıkabilir kesinlikle. Ama bu alan domine edilince işte genç yazarlar çıkmıyor. İnsanlar cesaret bulmuyor. Bizim zamanımızda öyle. Üç kişi bir araya geliyordu. He tamam abi şuradan girersin, buradan çıkarsın. Tekst bu. Tamam ya yolda düzeydi falan. Böyle böyle çıktı bu oyunlar. Bu oyunların hepsi böyle çıktı ama şimdi öyle değil. Şimdi görüyorum mesela benden sonra kuşağı görüyorum. İnsanlar cesaret edemiyor. Çünkü şunu söylüyorlar. Biz bunu yapsak hiç kimse gelmeyecek. Biz öyle demiyorduk. Biz oyunları yaparken birilerinin geleceğini biliyorduk.
O yüzden mesela ben sonradan yönetmenlik yapmaya falan başladığımda, böyle şeyler denediğimde hep buradan gelen, yani benim kendi kuşağımın, o tansiyonun, o dalganın bir devamı olarak ben hala mesleğimi yapıyorum. Hiç seyirci düşünerek yapmıyoruz. Yani seyirci düşünmekten kastım şu kadar insan gelir, bu kadar insan gelmez. Ama şu anki manzara pek iç açıcı değil açıkçası. Ama bundaki en büyük problem bir şey yani. Birileri gelir, birileri gelmez. Bazı oyunlar beğenilir veya beğenilmez. Sadece bir takım gençlerin elinden bir cesaret alındığını görüyorum. Yani sadece düşünmüyorum açıkçası, görüyorum. Bunun da tez vakitte değişeceğini düşünüyorum. Yani tiyatro seyircisinin tiyatronun kendisine, yani yazarlara ve yönetmenlere sahip çıkacağını umut ediyorum.